Hepimiz yapıyoruz değil mi? Yakınıyoruz ya haklı çıkmaya çalışıyoruz. Kendi kendimize bile kendimizi haklı çıkarmaya çalışıyoruz. Yani sürekli kafa sesimiz susmuyor ve kendimize olduğumuz gibi bakmıyoruz. Kim bu insan? Ve insanlarla ilişkilerimizde de imgelerle mesafeler yaratıyoruz. İmajlar. Ya o insanın acısı, geçirdiği gün nasıl, en büyük arzusu, korkusu, bunları düşünmüyoruz. Doktor, mühendis, manav, falancanın kızı, filancanın eşi, filancanın çocuğu, parası var, parası yok, şu kadar parası var, şu ülkeden bu ülkeye geldi gidiyor. Yani o kadar fazla gereksiz detay, yığınla uğraşıyoruz ki bok püsürle. O insanın kim olduğuna zerre bakmıyoruz. Kendimize de aynı şekilde. Eğitiminle, yani kendimize bile işte bugün neyi yaptın, yapamadın, beceriksizsin, işte evlenemedin, sevgilinden ayrıldın, zaten ilişki yürütemiyorsun, sen zaten çirkinsin, bir boka benzemiyorsun, annen bile sevmiyor seni, baban götün teki. Yani sürekli böyle kendi kafamızda ve başkalarıyla ilgili düşünürken o masumiyet demiş ya, masum kalamıyoruz. Katlediyoruz masumiyeti.